T Y P İşkur İş İlanları, Yurtdışı İş İlanları kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Şu anda Türkiye'nin en güncel ve en aktif iş ilanı YouTube sayfasındasınız. Bizler sizlere her gün son dakika iş ilanlarını aktarmaya devam ediyoruz. Ben bu haberleri size memurlar haber nokta com adresinden okuyorum. Videonun altına linkler her zaman güncel ve aktif bulunmakta. Bu videomuzda ise kamu personel alımlarından Adalet Bakanlığı bin iki yüz seksen yedi temizlik görevlisi alacak ilanını size aktaracağım. Adalet Bakanlığı bin iki yüz seksen yedi temizlik görevlisi alacak. Son başvuru tarihi sekiz Mart iki bin yirmi bir arkadaşlar. Ancak siz bu videoyu sekiz Mart'tan sonra izleseniz bile videonun altındaki linkler her zaman aktif ve güncel olacaktır. Ee, dört Mart iki bin yirmi bir tarihli resmi gazetede yayımlanan ilana göre Adalet Bakanlığı bin iki yüz seksen yedi temizlik görevlisi alacak. Ee, başvurmak için en az ilköğretim mezunu olmanız yeterli. K P S S şartı aranmayacak olup adayların işkur nokta gov nokta tr üzerinden önce işçi kayıtlarını yapıp daha sonra başvurulmaları gerekiyor. Ee, şöyle genel şartlar ise ilan itibariyle on sekiz yaşını doldurmamış olmanız ge-, doldurmuş olmanız gerekiyor. Pardon. Herhangi bir, e, sosyal güvenlik kurumundan emeklilik, yaşlılık veya malüllük aylığı almamış olmanız gerekiyor. Affa uğramış olsa bile devletin güvenliğine karşı suç, anayasal düzene ve bu düzenin işleyişine karşı suçlar, e, milli savunmaya karşı suçlar gibi herhangi bir, e, suçtan ve kaçakçılıktan mahkum olmamanız gerekiyor. Kamu kurum ve kuruluşlardan herhangi bir sebeple görevinden veya mesleğinden ihraç edilmemiş olmak, ilan tarihi itibariyle başvuru yapılan ilde ikamet ediyor olmanız gerekmekte. Özel şartlar ise temizlik görevlisi olarak istihdam edilebilmek için en az ilköğretim ve denge okul mezunu olmak, İlan itibariyle otuz beş yaşını bitirmemiş olmanız gerekiyor. dört Mart bin dokuz yüz seksen altı ve sonrası doğumlu olanlar müracaat edebilir. Ee, başvurular ise İşkur'un internet sitesinden dört Mart ile sekiz Mart tarihleri arasında online olarak yapılacak. Ee, on yedi Mart tarihinde ise on birde Adalet Bakanlığı Personel Genel Müdürlüğü toplantı salonunda noter huzurunda kura çekimi yapılacak olup adaylar ülkemizde etkisini altına alan kovid on dokuz salgını nedeniyle noter huzurunda gerçekleşecek olan kura çekimine katılamayacaklar. Bu YouTube kanalından, Adalet Bakanlığı YouTube kanalından da canlı olarak yayınlanacak. Kura ile başvuru sahipleri arasından açık iş sayısının dört katı asıl ve aynı sayıda yedek aday belirlenecektir. Belirlenen adaylar bakanlığımızın internet sitesinde ilan edilecek olup adaylara ayrıca yazılı ve tebligat yapılmayacaktır denmiş. Ee, burada başka söyleyeceğim size ücret, e, atanma hakkı kazanan işçilere iş, işe başlatıldığı yıl için günlük ücret, istihdam edilecek işçilere iki bin bir yılı asgari ücret tespit komisyonunca belirlenen bir günlük normal çalışma karşılığı belirlenen asgari ücretin yüzde onu oranında artırılmış olarak günlük brüt yüz otuz bir T L ödenecektir. Burada da gördüğünüz gibi illere göre dağılım tablosu var. Bu tabloya ulaşmak, Aynı zamanda da Adalet Bakanlığı'nın beyan formuna da buradan ulaşmak isterseniz e, bu haberi size okuduğum memurlara haber nokta com'a tıklayabilirsiniz arkadaşlar. Videonun altında linkler mevcut. Aynı zamanda cep telefonlarınıza da iş başvurusu ilanları yolluyoruz. Bunu da isterseniz uygulamanın da linki videonun altında mevcuttur. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp yeni ilanlardan haberdar olmak için de kanala abone olmayı ve zil sesini açmayı unutmayın. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler diliyorum.